Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Çok kıymetli Kur'ân-ı Kerim dostları. Bu videomuzda Ahvâlü'l-Hurûfil Arabiyye serisinden Y harfini seslendireceğiz. Y harfi dil ortasını karşısı üst damağa temas ettirerek çıkan üçüncü harftir. Y harfinin 6 tane sıfatı lazımesi vardır. Birincisi cehirdir. Y harfindeki cehir nefesin ekserisinin akmaması demektir. Bu akmama özelliği ikinci sıfatı beyniye olan harflere göre biraz daha azdır. İkinci sıfat rahavettir. Y harfini okurken sakin olarak okuduğumuzda sesin tamamen akmasıdır. Bunun miktarı bir elife yakındır. Ancak Y harfi birinci sıfatı hems olanlara göre biraz daha az akar. Y harfinde görüldüğü üzere rahavet ve cehir sıfatları birleşmiştir. Bu iki sıfatın birleştiği harflere rahaveti meçhure harfleri denir. Rahaveti meçhure harfleri orta derecede akan harf grubundadır. Cezimlisi yarım eliften biraz fazla, şeddelisi bir elife tam yakın akar. Üçüncü sıfat istifaldir. Dilin üst damağa doğru yükselmemesi ve alt çenede kalması demektir. Bunun sonucunda harfin ince okunmasıdır. Dördüncü sıfat infitahtır. Dilin üst damağa temas etmemesi demektir. İstifal sıfatı bulunan bütün harflerde infitah sıfatı da doğal olarak bulunur. Beşinci sıfat ısmattır. Y harfini okurken izlak harfleri kadar seri söylenememesi demektir. Altıncı sıfat ise lin sıfatıdır. Y harfi sakin olup bir öncesi meftuh olduğunda harfi lin olma durumudur. Yumuşakça akması demektir. Özet olarak Y harfinde cehir ve rahavet sıfatları birleştiği için cezimli halinde yarım eliften biraz fazla akıtacağız. Şeddeli halinde bir elife tam yakın akıtarak okuyacağız. İstifal sıfatından dolayı ise Y harfini ince okuyacağız. Şimdi Y harfinin Kur'an-ı Kerim'de bulunması muhtemel olan harekeli, cezimli, metli ve şeddeli hallerini seslendirelim.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Müsemmeyatül hurufil arabiyyeti.
Y, Y, Yu, Ey, İ, Üy, Ya, Yi, Yu, Eyye, Eyyi, Eyyü, Ey, İyye, İyyi, İyyü, İy, Üyye, Üyyi, Üyyü, Üy, Eyye, Eyyi, Eyyü, Ey, İyye, İyyi, İyyü, İy, Uyye, Uyyi, Uyyü, Uy, F, Y, F, Y, F, U, F, I, If, Y, If, Y, If, U, If, I, Üf, Y, Üf, Y, Üf, Ü, Üf, Ü, Efiyye, Efiyyi, Efiyyü, Efiy, İfiyye, İfiyyi, İfiyyü, İfiy,
Üfiyye, üfiyyi, üfiyyü, üfiyyi. Evviyye, evviyyi, evviyyü, evviyyi. Eyyiye, eyyiyi, eyyiyyü, eyyi.